Evet, herkese merhaba. Bugün yeni bir tweak incelemesiyle bulunuyorum. Camera Tweak 3 adı üstünde. Gördüğünüz gibi burada ayarların içindeki ayarlar bunlar. Çok fazla bir ayarı yok. Bunlar zaten hazır aktif olarak geliyor. Şimdi bakalım ne işe yarıyor. Kameramıza yeni özellikler kazandırıyor. Mesela videoya geldiğimiz zaman burada 720p, 480p, 540 buradan ayarlayabiliyoruz istediğimiz gibi. Buradan da şunu çevirerek FPS miktarını arttırabiliyoruz istediğimiz gibi. Mesela 60 FPS yapalım. Ayarla diyorsunuz. Burada da 60 FPS yazıyor. Şurada bir ayar varmış küçük. Bu da düz tutup tutmadığınızı ayarlıyor. Şöyle olduğu zaman düzmüş. Böyle yanıyor. Normal fotoğrafa geldiğimiz zaman şuraya tıklayarak ayarlarına gidiyorsunuz. Burada da çeşitli ayarlar mevcut. Mesela timer'a geldiğimiz zaman buradan istediğimiz saniyeyi ayarlayabiliyoruz ki burada Apple'ın kendi saniyesi. Şuradan kapatayım şunu. 3 ve 10 olarak ayarlanmış. Buradan istediğiniz kadar yapabiliyorsunuz. Buradan da fotoğraf kalitesini azaltabiliyorsunuz. Burada da yine şey olarak yazmışlar. Megapiksel olarak yazmamışlar. Videonun da tabii kendi ayarları var. Burada videonun ayarlarını da yapabiliyorsunuz. Evet, bunda normalde paralı uygulama. Gördüğünüz gibi orijinali burada. Orijinal şekilde indirmek isterseniz buradan indirebiliyorsunuz. Yaklaşık 1,5 dolar olarak fiyat etiketi konulmuş. Tabii gördüğünüz gibi burada eski versiyonları da vardı önceden. Ben Hack Your iPhone reposundan indirdim. Şuradan adrese ulaşabilirsiniz. Buradan indirebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer tweak incelemelerini de izlemeyi unutmayın.